Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Fe izâ kudiyetis salatu fenteşiru fil ardı vebtegû min fadlillahi ve zikrullahi kesîran leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. Bizleri yaratıp yaşatan ve sonsuz nihayetsiz nimetleriyle bizleri tezyin edip donatan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Ramazan-ı Şerif'in gölgesinin üzerine düştüğü bir zaman dilimine yaklaştık ki Berat gecesi, Allah Berat gecesinde yaptığımız duaları kabul eylesin, affını, beratını, mağfiretini alanlardan bizleri eylesin. Berat gecesinde işaret şudur ki demiştik, Berat gecesinin akabinde hemen Ramazan-ı Şerif kapısı görünür. Bizler de Ramazan-ı Şerif'te başlangıcında sahabe efendilerimizden görüyoruz, büyüklerimizden de biliyoruz ki Ramazan-ı Şerif karşılanır, bir hazırlık yapılır, bir heyecan içerisinde ama bu işle alakalı öncelikle Allah bütün ibadetlerde belirlediği niyet ile ve tevbe ile hatalardan sıyrılarak, hatta sahabe efendilerimiz komşusunun kapısını çalarak, arkadaşıyla karşılaşıp helalleşerek bu safhayı değerlendirirdi. Tabi Ramazan'la alakalı önümüzdeki haftalarda konumuza gireceğiz. Ben sadece Ramazan'ı hatırlatma babında söyledim ama bu işle alakalı bizim kazanımlarımızı güzel değerlendirme hususunda bu akşamki konumuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük özelliklerinden olan doğruluk ve doğru söz hakkında inşallah konuşacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde diyor ki, bana 6 şey hakkında söz verin veyahut garanti verin, ben de size cenneti garanti edeyim, cenneti vaat edeyim. 6 tane söz. Bunlardan bir tanesi, konuştuğunuz zaman diyor doğru olun. Bu kolay bir şey değil mi bakıldığı zaman? Ama Estaizu billah festagim kema ümirt ayeti celilesi Peygamber Efendimiz'e geldiği zaman Hud suresi diyor. Bu ayeti celile için doğruluk timsali olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatının her safhasında, ta çocukluğundan, peygamberlik öncesinden, gençliğinden ve peygamberliğinden sonra dahi herkesin Muhammedül Emin dediği kişi sallallahu aleyhi ve sellem doğruluk hakkında kendisinin çok zorlandığını, hatta bu Hud suresi beni yaşlandırdı diyor Efendimiz. Saçına, sakalına beyazlar karıştığından bahsediyor. Demek ki en doğru olanın dahi doğruluk için verdiği bir mücadele var. Ve biz hatırlıyoruz, bununla alakalı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gençlik döneminde Kabe inşası tekrardan elden geçiriliyor, yenileniyor ve tam Hacer-ül Esved taşı yerine koyulacak en büyük şereflerden bir tanesi. Kabe'nin hemen bitişiğinde Hacer-ül Esved taşının yerine koyulması hususunda bütün herkes, kabileler var. Biz yapalım, o şeref bize nail olsun diye ön plana çıkarken bir kavga. Hazreti Ömer'in ailesi hatta getirip Kabe'nin yanına kılıçlarını koymuş. Bizden başka bu şerefi kimse ulaşamaz, yoksa kan çıkar diye iş kavga safhasına vardığında oradan bir tanesi kalkıp demiş ki madem öyle herkes bu işi istiyor. İlk Kabe'den içeriye gelecek olan kişi bu işi kimin yapacağına karar versin. Biz ona hakem yapalım o zaman. Herkes merakla bekliyor. Kim yapacak, kim gelecek, kapıdan kim gelsin? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Herkesin yüzü güler. Niye? Gelecek olan kişi herkes tarafından kabul edilen, dosdoğru bilinen ve en doğru bilinen kişidir. Daha sonradan tabii kendisine bildiriliyor. O insanlar, onun doğruluğunun altına mühür vuran insanlar dahi daha sonradan peygamberliğine inanmasalar bile, onun getirdiği dine inanmasalar bile ona emanetlerini teslim edecekler. Çünkü o Muhammedül Emin'dir. Ve geldiği zaman tabii 20-25 yaşları civarındadır Efendimiz. Genç birisidir ama Allah'ın verdiği o zeka, üstün zeka ile birlikte nedir meseleyi anlatırlar kendisine ve der ki tamam, çok kolay, bana bir bez getirin, bez getirilir, çarşafı açar, ortasına Hacer-ül Esved taşını koyar, bütün kabileler bir tarafından tutsun der.
Ne müthiş bir zeka değil mi? Tuttuktan sonra taşı kim yerine koyuyor? Hazreti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem taşı yerine koyar ama bu işte bütün oradaki kabilelerin her birinin emeği vardır. Kendisine vahiy geldiğinde, ailesine koştuğunda Hazreti Hatice onu teselli ederken artık bu yükü ben nasıl taşırım, kime anlatabilirim diye kuşku ve dert içerisindeyken Peygamberimiz, vahiy yeni gelmiş, peygamberlik yeni gelmiş, o yükün altında ezilirken Efendimiz'e Hazreti Hatice şöyle seslenir. Sen muhtaca yardım edersin. Herkes tarafından doğru bilinen birisin. Emin ol ki Allah seni doğrulayacaktır. Seni Allah yalnız bırakmayacaktır doğru olduğun için. Ve Allah da Celle Celaluhu bu hususta öyle diyor zaten bize bildirdiği zaman. Diyor ki şüphesiz Rabbiniz Allah'tır deyip Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû Rabbunallahu thumme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tehzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Cennet kelimesi geldi. Anlayalım ki bir şeyler yaparsak bizi Allah o cennete koyacak. İnşallah nasip eylesin. Diyor ki Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru olanlar var ya, onların üzerine akın akın melekler iner ve derler ki korkmayın, üzülmeyin. Size dünyadayken vaat edilecek olan cennetle sevinin. Dosdoğru olanlardan kastedilen nedir? Bak namazdan bahsedilmedi burada. Oruçtan, hacdan bahsedilmedi. Ya biz İslamiyet'i konuşurken, İslam hakkında konuşurken, namazdan, hacdan, oruçtan konuşurken bununla müstakil olduğunu zannetmemeliyiz. Doğruluk, İslam dini hayatın her ölçüsünde var. Hem de o festakim kema ümirt, dosdoğru olun ayetindeki bizim namaz içerisindeki doğruluğumuzdan bahsetmez. Hayatımız içerisindeki işlerimizden, yaşantımızdan ve yaptığımız alışverişlerimizden, ailemizin içerisindeki münasebetlerimizden, komşuluk ilişkilerimizden, toplum içerisinde bulunduğumuz durumdan bahseder. Ve gerçekten de doğru olmak kolay değildir tabii ki. Düşünün, arabanızda trafikte gidiyorsunuz, oğlunuz arabayı sürüyor, tam kırmızı ışık yanacakken Fren, hani böyle bizde toplum olarak da bir atılganlık vardır ya, sarı ışık yandı, hadi bir hızla geçeyim şuradan filan diye. Tabii öyle bir hareket yapıldı. Yani kırmızı yanmış iken geçilmiş oldu. Küt karşıdaki arabaya vuruldu, durdu, polis geldi. Şahit kim sen? Kim? Baba veya kardeş. Orada söyleyebilmek işte, benim çocuğum, benim evladım kırmızıda geçti diyebilmektir doğruluk. Yani zarar kime? Sana da, araba senin. Yani kendi canına zarar gelse dahi doğru olmaktan bahsedilir burada. Ve hayat içerisinde biz alışveriş yaparken, ticaret yaparken veyahut değişik hususlarda zararımız olduğu işlerde bile biz hak ve hakikatten hareket ediyorsak budur doğruluk. Ve bu işlerle alakalı biz üzülerekten tam bu depremin arefesinde üzülerekten neyi görüyoruz? Orada işte binaların sağlam yapılmamasından, insanların hayatı boyunca biriktirdiği bir ev alacak oldukları parasını emanet olarak, çünkü burada diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dosdoğru olmanın haricinde hareket eden hususlarda diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, günah var ya 10 tane büyük günah. O 10 büyük günahın 3 tane büyüğünü de size söyleyeyim mi diyor ashabına. Böyle sohbet ederken. Söyle ya Resulallah diyor oradaki sahabe efendilerimiz. Efendimiz bir yere yaslanmış anlatırken konuyu bir der, şek ve şüphe yok. Allah'a şirk koşmak, değil mi? İki der, anne baba rızasını gözetmek. Gözetmeyen kişi büyük günahların büyüğüne düşmüş olur. Üçüncüsünü derken böyle doğrulur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne için? Çok önemli, çok işaret konulacak olan bir hususa değinilecek olduğu için. Yalan söz ve yalan şahitlikler. Tekrarlar. Yalan söz ve yalan şahitlik. Yalan söz ve yalan şahitlik. Sahabe efendilerimiz bu hadisi bize aktaran ravi diyor ki o kadar çok tekrarladı ki Efendimiz daha söylemese acaba helak olacak olanlarımız mı var diye içimizden ürperdik diyor. Çok çok söyledi diyor. Yalan söz ve yalan şahitlik çok çok önemli değil mi? Araba örneğindeki aynı zamanda iyi sağlam bir şahitlik olmuş olacaktı.
Ya Resulallah diyor, yine geliyor sahabi efendilerimizden bir tanesi. Bana İslam'ı öyle anlat ki diyor. Bana İslam'ı öyle anlat ki bir daha bu hususta kimseye bir şey sormayayım. O da Allah'a iki söz. Allah'a iman ettim de ve dosdoğru ol diyor. Dosdoğru ol. Allah'a iman ettim de, bu da işte cennete getirecek olan püf nokta bizi. Dosdoğru ol, Allah'a iman et. Ve peki diyor ya Resulallah, en fazla, en fazla korunmam gereken şeyi bana söyler misin? Efendimiz dilini işaret ediyor. Ya orada söylerken, doğruluğu yaşarken işte dil ile yapılacak olan işlere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işaret ediliyor. Sahabi efendilerimiz Peygamber Efendimiz'den sonra biliyoruz Kur'an-ı Kerim kitap haline getirildi. Hadisi şerifler toplanıldı, kitap haline getirildi. Ve hadisi şerifleri bizlerin o zamanki sahabi efendilerimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra falancı sahabiden şöyle bir hadis duyuldu denilince o işi yazan ravi gidiyor, devesine biniyor, yüzlerce kilometre uzağa gidiyor, o kişiyle tekrardan görüşüyor. Bu hadisi duydun mu? Bunun hakkında emin misin? Diye not alıyor ve o hadisin kesin, sağlam, sahih bir hadis olduğunu tescillemek için yüzlerce kilometre ve devenin sırtında gidiyor sahabi efendimiz ve o hadisin işitildiği kişiye görünce bakıyor ki elinin içerisinde hayvanına, onu ahıra koyabilmek için hayvanını çağırıyor. Elinin içerisinde bir şey varmış gibi onu ahıra sokuyor. Ve onu izliyor sahabi efendimiz. Bakıyor ki elinin içerisinde bir şey var mı yok mu? Bakıyor ki yok. Hayvanı diyor, hayvanı kandıran bizi de kandırır diyor.
Hocam bir dakika. İle 911 kimin?
711.
İle 711 92 Innsbruck 92 68.
Varlıkları bizim dinimiz aynı zamanda insanlar kadar varlık aleminde yaşayan canlılara da önem verir. Ve orada kişinin üslubu, düsturu sadece insana değil, aynı zamanda insan dışındaki olan Allah'ın yarattığı bizlerin hizmetinde olan Bütün varlıklara karşı da bizim dosdoğru olmamız, ahlak, sevgi, muhabbet içerisinde olmamız gerekir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme biz şunu da biliyoruz ki devenin bir tanesi gelir Efendimiz'e hüzünle bir şey anlatır. Anlatır, anlatır. Sonra Efendimiz o devenin sahibini sorar. O deve gelir derdini Efendimiz'e anlatır. Sahibini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şikayet eder. Ve bizler aynı zamanda öyle bir dinin mirasçılarıyız ki orada biz temsil ettiğimiz en önemli noktalardan bir tanesidir doğruluk. Peygamber Efendimiz ilk vahyi kendi yakınlarına, etrafına bildirmesi için Allah tarafından kendisine ayet gelir. Estaizu billah, ya eyyühel müzzemmil kul feenzir diye kalk, yakınlarından ikaz etmeye başla. Topladığı zaman der ki yakınlarına, şu dağın ardından size düşman ordusu geliyor diye söylesem bana inanır mısınız? Her biri, hepsi bir ağızdan derler ki sen dosdoğru birisin, sen Muhammedül Emin'sin, biz sana tabii ki inanırız der. Ve Efendimiz tabii onları bir olan Allah'a davet eder ama içlerinden tabii birçoğu inanmaz. Şunu derler bakın. Muhammed hayal görmüş. Muhammed aklını yitirmiş. Muhammed sihir yapıyor. Ama sallallahu aleyhi ve sellem için bir tanesi Muhammed yalan konuşuyor dememiş, diyememiş. Çünkü hayatında hiçbir zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalan konuşmamış. Ve Efendimiz ticaret, gençlik yıllarında ticaret safhasındayken eşi olacak olan Hazreti Hatice onunla kendi kervanını gönderecek kervanın başında bir ticaretçi arar. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu işe talip olur ve kendisinin yanında o kervanı getirecekken Peygamber Efendimizin yanına bir yardımcı verir. Ve vermiş olduğu yardımcı ya tembih eder ki adı Meysere'dir. Muhammed'i gözetle ve ticaretin sonunda yaptıklarını bana anlat. Ve o yola girdikten sonra Peygamber Efendimiz'i takip eder, gözetler. Bunu daha sonra kendisi bizlere aktarıyor. Ve en sonunda dönme yolundayken diyor, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir şeyle meşgul oluyor, yazıyor, çiziyor, bir hesap üzerinde böyle sürekli kendini yorduğunu görünce yaklaşıyor. Muhammed diyor, Ne yapıyorsun diye sorunca Meysere der, yanımda benim kervana ait ayrı muhafaza ettiğim paralar vardı. Bir de kendime ait muhafaza ettiğim paralar vardı. Fakat nasıl olmuşsa bunlardan bir kısım kervanın parasıyla karışmış. Ben de en son şuna karar verdim. Benim üzerimdeki bütün paraları kervanın parasına katmaya karar verdim. Oradan kendisine bir hak, hukuk karışmasın diye Peygamber Efendimiz öyle hassas hareket ediyor. Ve Meysere döndüğünde Hazreti Hatice'ye diyor ki, öyle dürüst biri ki, öyle doğru birisi ki ben hayatımda bir daha böyle ticaret yapan, hassas hareket eden bir kişiye rastlamadım. Bu ta İslam'dan çok çok önce. Hatta 25 yaşında Efendimiz Hazreti Hatice ile evleniyor. Hazreti Hatice'ye Peygamber Efendimiz'i tavsiye eden Meysere'dir. Ve Hazreti Hatice Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme evlilik teklifi göndermiştir. Normalde erkek gönderir ama Peygamberimizin öyle düzgün ve doğru biri olduğunu öğrenince ki Hazreti Hatice Mekke'nin en zengin, en asil, en akıllı ve en gözde bayanlarından bir tanesidir. Bekardır ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber gönderir onunla evlenmek için. Ve onun doğruluğuna, onun güzelliğine her zaman hayran bir şekilde hizmetinde birlikte olmuşturlar zaten. Ve bizim diyor ki Efendimiz bu işle alakalı pazara giriyor. Bizi aldatan bizden değildir. Duymuşsunuz değil mi bu hadisi şerifi? Bununla alakalı işte sallallahu aleyhi ve sellem bir gün pazarı dolaşırken çuvalın altını herhalde Allah ona bildiriyor ki olacak. Çuvalın altında diyor buğday, arpa böyle elini daldırır, çıkarttığı zaman ıslak bir şekilde görünce der ki bu ne? Sorduğunda oradaki tüccar da mahcup bir şekilde ya Resulallah birkaç gün önce yağmur yağdı, ben de bu çuvallarımı muhafaza edemedim, ıslandılar. O yüzden böyle koymak zorunda kaldım. Peki ıslak olan kısmını üste koyman gerekmez miydi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bu hadisi söyleyerek oradan ayrılıyor. Diyor ki bizi kandıran bizden değildir. Hayatımızın içerisine baktığımız zaman şimdi hani kendimizi hazırlayacağız. Nereye? Allah'ın bize bahşettiği en güzel zaman dilimi Ramazan ayına ve Ramazan ayında Kadir Gecesi'ni ve Ramazan-ı Şerif'i diyor ki Allah'tan umarak ve bekleyerek Ramazan-ı Şerif'i geçiren kişi diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Annesinden doğduğu gibi tertemiz bir şekilde doğmuş olur. Ya bize Cenab-ı Hak inşallah bu işlerin sonunda kendimiz güzel bir tevbeyle, iyi bir niyetle Ramazan-ı Şerif'e girip dosdoğru olma niyetiyle beraber hareket içerisinde olaraktan ve bu doğruluğu kalbimize, ruhumuza, içimize yazaraktan yaşamak için mücadele etmeliyiz. Size doğruluğu tavsiye ederim diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zira doğruluk iyiliğe götürür. Doğruluk iyiliğe götürür. İyilik de kişiyi cennete iletir. Kişi doğru söyledikçe, doğruyu araştırdıkça Allah katında doğru olarak yazılır. Bitti. Allah katında doğru olarak yazıldı mı insan ebediyen doğru olur zaten. Yalandan kaçının, zira yalan kötülüğe götürür. Kötülük de cehenneme kişiyi iletir. Kişi yalan söyledikçe ve yalan peşinde koştukça Allah katında yalancı olarak yazılır. Rabbim bizleri doğrulardan, doğru olanlardan yazsın inşallah. Ama hayatımız içerisinde, İslam toplumu içerisinde baktığımız zaman üzücü tablolar görüyoruz. İşte o binaların sağlam yapılmaması neticesinde, hayatımızın içerisindeki alışverişlerimizin, ticaretlerimizin neticesinde Müslümanın Müslümanı kandırdığına şahit oluyoruz. Bu bizi çok üzüyor. İnanın biz bu söylenen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize miras olarak bıraktığı doğruluğu yaşayan topluluk olsaydık belki bizim içerimizde faiz denen illet, Allah'ın en çok yasakladığı haramlardan bir tanesi olan faiz olmayacak. Herkes komşusundan, arkadaşından, eşinden, dostundan belki ihtiyacını alacak. Aldığı zaman hani söz vermek, söz verdiği zaman diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem münafıklardan bahsediyor bir de. Münafıklar cehennemde çok aşağı bir noktada bulunacak olanlardan diyor ki 3 tane özelliği vardır onların. Konuştukları zaman yalan konuşurlar, onlara emanet verildiği zaman emanete riayet etmezler ve çokça yalan konuşurlar ve sözlerinde durmazlar. Bizim bu işle alakalı Allah muhafaza eylesin, toplumumuzun içerisindeki notumuzu, puanımızı kendimiz değerlendirmemiz lazım. İnanın bu sözünde durma, hani termin veriyorsun, randevu veriyorsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gençle randevuleşmiş.
Unutmuş onu genç. 3 gün aynı saatte Efendimiz oraya gitmiş beklemiş, gitmiş beklemiş, gitmiş ve üçüncü günde genç oradan geçerken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen neredesin sormuş. 3 gündür ben seni burada sözleştiğimiz saatte bekliyorum. Unuttuğunu söyleyince Efendimiz ama ben seni burada çok bekledim. Azarlama da azarlamamış fakat söz verildiğinde Allah katında tabi unutulma, hata ve bu tür şeyler mesul kabul edilmiyor. Ama kişi diyor terminine, randevusuna, sözüne dikkat etmeli ve bu dikkat üzerinde yaşamalı. Bizler o yüzden hayatımızın içerisinde ticaretimizi yaparken ailemizin içerisinde, aileden bahsederken Efendimiz gelip peygamberliğini ilk ailesinin içerisinde söylediğinde kızları vardı yanında. Hemen babamız söylediyse doğrudur. Çünkü o yalan söz asla söylememiştir, söylemez de deyip itibar eder. Bizler en çok tanındığımız yer neresidir? Ailemizin içerisidir. Eşimiz veya çocuğumuz bizi en iyi bilen, en iyi tanıyan kişilerdir. Ve o yüzden bizim doğruluk noktamızın en iyi başlayacak olduğu yer yine ailemiz, ailemizden sonra komşuluğumuz, toplumumuz ve varlığımız bütün İslam alemi olarak dosdoğru olma yönünde mücadelemiz. Birlikte bu anlamda mücadele, doğruluk anlamında mücadele vermemiz gerektiği bir zamanı yaşıyoruz. Çünkü kimsenin kimseye güvenmediği, kimsenin kimseden emanet bile alamadığı bir zaman dilimindeyiz. Allah muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak inşallah bizleri, sizleri, ümmeti Muhammed'i, bütün kardeşlerimizi doğrulardan eylesin. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin aynen söylediği gibi, yani bizim işimizde yaptığımız alışverişimizde bir ayıp bile olsa onu söylememiz gerektiğini, kusur ve kabahat bile olsa biz ondan zarar bile edecek olsak bildirmemiz gerektiğini bize tavsiye ediyor. Cenab-ı Hak sizleri, bizleri af ve mağfiret eylesin, hatalarımızı bağışlasın, bizleri doğrular zümresine yazsın, yazdırsın ve bu doğruluğumuz neticesinde bizleri cennetine kavuştursun inşallah. Cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Rabbim İslam alemine birlik, bütünlük, selameti nasip eylesin. Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi deprem ve bütün afetlerden korusun, muhafaza eylesin. Sıkıntı içerisinde olan Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Son nefeslerimizde kelime-i şehadetle beraber ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çene kapayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Lillahi Teala'l Fatiha ma'as salavat.